Where will I put my friend?
Oğlum bana id olarak arkadaşlık isteği atmayın ya.
Is ready to sizzle.
Sesi doğru gelin arkadaşlar, bugün sizinle birlikte mega kutu açacağız. Açacağız ve e, karakterlerimin bazı görevlerini yapacağız. Kısaca bu bölüm görev yapacağız yani. Abi lütfen altı gelsin. Karakter geliyor yoksa. altı karakter geliyor. Acaba ne geliyor? Bakın. Oo. Hadi bakalım. Bu ne? Neyin? Oğlum ya bu mu ya? Ben de ne güzel bir şey geliyor sanmıştım. Bu kaçılı. Of. Karakter geliyor sandım ya. Sıçayım böyle şeyine. Balle, balle. Bali. Ole bali. Bunu yükseltek.
Tech upgrade enabled. Hey, wait for me.
Oh yeah. Robotunu güçlendirme yapabiliyoruz mu? Ben daha yeni öğrendim. Robotuna güçlendirip güçlendirme yapabiliyormuşuz. Tamam çık. İd olarak bana bir şey göndermeyin. Nerede? Heh, görev. Görevler. Bugün görev yapacağız. Üç savaş kazan, çift hesaplaşma. Tamam. Kısaca hesaplaşma. Tabii ki Bellem'le oynayacağım. <laughs> Çift hesaplaşmaya değil mi? Evet, çift hesaplaşma. Üç, üç kere savaş kazanacağız. Çift hesaplaşma. Merhaba Balli. Balli.
Show some respect.
Bir kez daha. Elektrik tabancasımla, tabancamla herkesi vuracağım. Selamun aleyküm abi.
Ah, suck it up, Buttercup.
Ya siz ne yapıyorsunuz? Şimdi vuracağım seni. Sağ ol kardeşim. Tipi de güzelmiş ya. Allah. Ha ben bir şey yapmadım. Leon. Öl lan.
I'm gonna find you.
Nasıl ya? Lan al onu da lan, geri zekalı. Bu bok kafalı. Gerçekten bu bok kafalı. Ama kazandık mı? Kazandık. Ama beş savaş kazanacağız. Bu. Belle'yle de.
Come on, let's go, gang.
Hem eğleniyoruz hem görev yapıyoruz. Bu nasıl bir kanal? Nasıl, bu nasıl bir oyun? Bir, oy, bir oyun. Pardon.
Now, come on, let me show you how it's done.
Abi yine ne? A K S A K. Hadi lan. Hadi ben oynuyorum. Seni bekleyemeyeceğim. Ve bizim acelemiz var. Ha siz ne yapıyorsunuz? Oğlum biz sakin lan.
Time to
Dakika bir gol bir vuru. Öleceğiz ha. Altın balli. Balli. Ben buradan ateş edebiliyorum aslında. Niye öyle?
show some respect.
Haktır Allah. Yardır oğlum. Vuramıyoruz ki.
I'm gonna find you.
Tövbe bismillah. Dördüncü olduk. Eksi iki mi? Sen çakacağım şimdi oyun eksi ikiye. Hihi. Hani bir kez daha tek beş kere tekrar oyna şeyini kullan dedi ya.
Let me show you how it's done.
O yüzden kullandım tekrar oyunu diye. Oynayın. Bir kez daha tamam. Şuradan vurabilir miyim onu? Vuramıyorum ki. Oğlum şuna vuracağım, ona değil. Şuna. Heh.
This is for Ah, just kidding.
Ya ne geliyorsun ya? Hı? Ne geliyor? Merak. Merak kancası mısın sen? Allah Pam. Pem. Pem geliyor. Abi kaç, vurulma.
Pam. Öl lan Pam.
The Gold Arm Gang says hi.
Of, efsane vurduk.
Messed with the wrong mom.
Frank geliyor oradan. Bir Pam geliyor, bir Frank geliyor.
I'm gonna find you.
Kardeşim beni e, çalıların çalıların içinde doğurdu. Çünkü ben yeşilliği seviyorum. Ve çok fazla da salatalık yerim. Ama ballı salata. Neyse ben o şekilde yiyorum ha salatayı. Etkisiz. Çünkü koruma var. Oğlum ne bok var lan bende?
Hey, I got a...
Allah. Takılırsam. Lan can gidiyor. Ama eğlenceli ha. Wii. Neyse ya, niye bitti oğlum? Eğleniyorduk. Oğlum kaç.
Mom never misses.
Kaç. Vur bir tane.
Gotta do everything myself.
Oye Allah. Oğlum benim hakkım lan o. Benim hakkımda oğlum. Şerefsiz. Hakkımı çaldı. Oğlum vur. Gerizekalı bok kafalı. Gerizekalı. Ama kazandık. on kez tekrar oyna yeteneğimi. Tekrar oyna seçeneğini on kez. Vallahi kusuruna bakma. Kusura bakma.
Time to turn and burn.
Dükkan. Dükkanda ne var lan? Mega kutum yoksa. Ben sence salak mıyım oyun? Ben oyuna bir oyuna sadece seksen elmas ve seksen elmas dört yüz altın ve dört tane mega kutu açmak için sadece elli beş lira harcamayayım mı? Sen salak mısın? Evet, neyse. Kostüm seti ne yapayım? Oy Allah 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 Allah.
First we shoot, and then we loot.
Brawl Stars. Eyvallah. Yardım ettiğin için. O Bibi var lan. Lan ne yapayım? Vur onu aferin. Lan Bibi. Ne yapayım lan? Oha! Lan şerefsiz niye iti, itiyorsun arkadaşım? Lan nasıl vurursun lan arkadaşımı?
Ah, this ain't no glove of love.
Ee ne oldu? Böyle yenerler işte.
Show some respect.
Allah! Victory mi? Kazanan yani.
You can run, but you can't hide.
Allah! Neyse arkadaşım doğdu. Korumadayız.
Abi şuradan e, Poco geliyor. Poco.
This is for you.
Lan Poco.
Ah, just kidding.
Lan bir dur. Ana. Öldürecek beni. Bokum var bende. Oğlum. Lan Sprout. Niye öyle şeyler atıyor? Bombalar. Sprout'e, Sprout'e. Sprout. Adamım benim. Öldürdüm seni.
You messed with the wrong ma.
Al bak. İşte bu. Çimlerin içinde durdum lan.
Where there's a will, there's a will.
Nasıl başardım bunu? Neyse görevi tamamladık ama. üç savaş kazan. Çift hesaplaşma. Bir kez daha savaş kazanırsam Belle'nin de görevi bitiyor.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ben Belle'nin görevi bitiyor. Mega kutu açtık. Bir bok çıkmadı. Ama görev yapıyoruz.
I'm shoulder to the holder.
Medeniyetliyiz yani. Bir tane bir, bir tane karakterin görevini yaptık ama gene de bayağı bir görev yaptık yani. Mirpi. Dostum benim. Ölür müsün lütfen? Tamam.
Ah, suck it up, Buttercup.
Eyvallah. Sağ ol. Kırayım ben şunu. Tamam. Lan Pam.
There's a will, there's a will.
Pem daha doğrusu.
Mom never misses.
Ne yapayım lan? Tamam alalım. Lan ne kızıyorsun? Abi tamam kusuruna bakma ya. Biliyoruz biliyoruz tamam. Lan! Pam doğdu. Sıçtık. Oh yeah, come on.
Oh, this ain't over.
Gerizekalı. Hakikaten gerizekalı. Sen gerizekalı mısın oğlum?
Gotta secure the bag.
Ay, ay. Şurada hayalet vardı.
Gotta get a hot start.
Burada. Ablis. Pat. Bir kez daha. Bir kez daha kardeşim, tamam. Ateş et. Kırdım onu, ben kırdım. Bu Zio. Leon. Bu Zio. Öl lan bu Zio.
Out of my way, Green
<laughs> Ben <laughs> diye güldüm. Anlamadım neyse. Abi öldürüyorlar beni. Abi elli level'ım.
That's why they call me the Find you.
Elimde tatlı bir şey var abi. Vur lan onu. E, yukarı kaç yukarı. Yukarıda hiç kimse yok. Kafana kıs kapana kısıldı abiniz. Nani daha doğrusu. Minicik yavru. Bırakın lan onu. Beni öldürün.
Is ready to sizzle.
Ne kadar saçma bir cümle oldu ya.
Bang.
Allah. Lan tik. Tikim var benim. Git lan.
Game.
Benim tiki tikim var dedim. O benim. O da bana tikim var. Varmış ya. Peki. Arkadaşlar siz sıkılmayın diye videoyu keseceğim. Artık o görevi tamamladığımızda videoyu tekrardan devam ettirebiliriz. İşte bu.
That's why they call me the Golden Arm.
Görevi tamamladık. beş savaş kazan belli. Evet arkadaşlar bu bölüm ıı, birkaç tane görev tamamladık. Hoşçakalın. Aha kutu atı. Kutu mu? Yok değil. on elmas. Alalım. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay. Um, saat sekizde saat um, dört mü kaç? Ha, iki saat sonra yani dörtte e, Minecraft videosu gelecek. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.